Mart 2024, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. 31 Mart yerel seçimlerine kısa bir süre kala önemli bir anket firması Sivas'ta seçimin kimin kazanacağını açıkladı. Yapılan ankette Sivas Belediye Başkanı ve AK Parti Sivas Belediye Başkan Adayı Hilmi Bilgin %36.2 ile yeniden belediye başkanı olarak seçiliyor. Sivas 4 Eylül Gazeteciler Cemiyeti üyeleri 25 Mart 2009 tarihinde Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu ile birlikte helikopterin düşmesi sonucu hayatını kaybeden İsmail Güneş'in mezarını ziyaret etti.
لله أموات بل أحياء من الخوف والجوع ونقص. أولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Sivas Valisi Yılmaz Şimşek, korucu ailelerle iftar programında bir araya geldi. Çocuklar ve ailelerle yakından ilgilenen Şimşek, ailelerle bir araya gelmekten dolayı mutluluğunu dile getirdi. TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni ziyaret etti. Öğrenci ve akademisyenle bir araya gelen Mandal, son yıllarda dünya genelinde yeni fikirlere en fazla destek veren ülkelerin başında gelmekteyiz. Bu desteklerin yansımalarını görüyoruz. Geleceğin Türkiye'si çok daha güçlü olacak dedi. Sivas'ta soğuk hava ve kar yağışı nedeniyle doğada yiyecek bulamayan yaban hayvanları için jandarma ekipleri tarafından doğaya yem bırakıldı.
Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.